Nereye gidiyorsunuz?
Hamburger almaya.
Evet, hamburger almaya gidiyor.
Ama ama hamburger almadan önce.
Adamızımız
Hamburger almadan önce.
büyük markete mi gidiyoruz?
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Önce market.
Ada da oyuncak istiyormuş, ağlıyor.
Hiç bitmeyen market.
Mızmızlık yap. Ada ne yapıyorsun? Asansöre mi bindin? Nereye gidiyoruz Öykü?
Oyuncak almaya.
Büyük markete gidiyoruz.
Evet. Oyuncak almaya.
Tamam, oyuncak almaya gidiyoruz.
İnşallah polisler de vardır orada.
Geldik. Hadi gelin bakalım.
Kaç kat burası?
Kızlar büyük markete gidiyoruz. Migros'a gidiyoruz değil mi? Ada hadi koş. Burada oyuncaklar var. Bakalım hangi oyuncaklardan istiyorsun?
Mıdır ya?
Kedi yok burada.
Kedi ne zaman alacağız?
Tamam.
Oyuncak kedi.
Kedi yasak sana, astımın olduğun için. Balık alalım mı?
Hayır, oyuncak istiyorum.
Oyuncak bölümüne gidiyoruz.
Oyuncak bölümü nerede?
Hadi gel adacığım.
Oyuncak bölümü nerede anne?
Bu tarafta.
Oyuncak bölümünü sana bir şey göster ya. E, oyuncak bölümünü kaldırmışlar.
Bakalım kaldırmışlar mı? Yerleri değişmiş bence. Sizce?
Bence de.
Bir bakalım bu tarafta mı? Bu taraftaymış oyuncaklar.
Anne burada benim beğendiğim bir kedi vardı. Ama anne ben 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 Lilo'yu olmuştu. Lilo'yu böyle siyah köpek istiyor.
Ne istiyorsun?
Yok mu?
Niloyalı.
Neden?
Öykü sen?
Ben yanıma gel.
Geliyorum.
Aa, bak arılı vardı.
Ne var orada?
Arılı var. Ah. Anne, anne ben peluşları
Babanı kaybettik.
peluşlar. Burada. Nerede peluşlar? Anne. Anne ben Lilo'yla
Ama Niloya yokmuş burada.
Lilo'yla yapıyorlar ya ondan.
He, Niloyalı köpük.
Anne gel buraya.
Geliyorum.
Ya.
Tamam gel bakalım.
Hayır. Hayır.
Niloyalı köpük. Tamam gel bu tarafta Niloyalı köpük.
Bak.
Niloyalı köpük yok.
Ya bak.
Ha burada varmış Niloyalı. Bunu mu istiyorsun Ada?
Evet. Öyle istiyorum.
Alalım o zaman.
Niloyalı. Al bakalım. Ada Niloyalı köpük aldı.
Anne bu kaç lira?
Köpük balon.
Kaç lira?
Bilmem. Bakmamız lazım Öykücüğüm.
Arkasına yazıyorum.
Bir sürü bebeğimiz var Öykü. Barbie bebeklerimiz de var.
Hayır.
Aa Öykü orada ne var?
Evet, yapıştırıcı kaç?
Bakayım neymiş o aldığın?
Anne bak, yapıştırıcı.
Uğur Böceği Marinette dergisi.
Evet.
Yapıştırıcı mı aldın? Sen Niloya almıştın zaten. Tamam. Bakalım içinden neler çıkacak. Eve gidince açalım. Bakayım neler var içinde. Dergiyi gösterir misin?
Dergiyi gösteriyorum. Şuraya bırakayım.
Bakayım dergide neler var.
Bak kartlar var.
Elini çek bakalım bir. Albüm alana on iki çıkartma artı kart hediye.
Dergide de bunlar var.
Çok güzel.
Anne onun, onun, anne Uğur Böceğin babası da var.
Bak bir tane yapıştırıcı aldım böyle.
Evet, yapıştırıcı. Okul için yapıştırıcı.
Uğur Böceğin babası da var.
Hem de içi.
Evet.
Hem de içi renkli.
Evet, renkli. Ama hoşuna gitti.
Evet. Bir de bu aşama, bir de aynı renklerde oluyor.
Tamam, aldık. Bakayım. Seninki de çok güzel. Hadi gidiyoruz.
Burada harika. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ha.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Biz şimdi biz evimize gidiyoruz.
Evet.
Evimize gelince tek tek hepsini çekeceğiz size.
Evet, eve gidince açalım hadi.
Ben almaya gidiyoruz.
Hamburger almaya gidiyoruz. Ada niçin ağlıyor?
Ve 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 arkadaşlar.
Hop yapacağız Ada.
Hayır.
Yürüyen merdiven. Kızlar ne istiyorsunuz? Aa, oyuncaklara bak, çok güzel.
Evet. Hamburger yemeye geldik arkadaşlar.
Evet. Ne o?
Hamburger. Hamburger oyuncağı.
Evet.
Bakın.
Ondan mı istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, ondan alıyoruz.
Evet. Arkadaşlar oyuncaklar var.
Oyuncaklarınız geldi Öykü, Ada. Bakayım oyuncağını nasıl? Aa, çok güzelmiş. Ada seninki, seninki de çok güzel.
Benimki aynı.
Patatesi de var.
Evet.
Ada yere düşürdü. Bakayım patatesine.
Patatesi çok gerçekçi değil mi?
Evet.
Bizim de evde patatesimiz vardı ama oyuncak.
Onlar kırılmıştı.
Ama evet, onlar bir de kaybolmuştu arkadaşlar.
Bunların geldiği iyi oldu.
O yüzden bu da şöyle sıcaktı.
Oyuncaklarımızı ne yapıyoruz? Açıyoruz. Oo. <laughs> Her yere fırladı.
Anne, ben açarım.
Aa, yavaş aç ablası.
Hayır, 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 hayır.
Tamam, ben açayım. Tamam.
Aç, aç.
Açtı abla.
Hadi.
Patatesleri de incecik. O da poşetin içindeymiş. Hadi onu da açalım.
Bak şöyle açılıyor.
Wow, çok gerçekçi. Değil mi?
Bakın.
Ada açamadı, açıyor.
Aynı yağlı gibi görünüyor.
Hala açamadı Ada. Açmaya çalışıyor.
Aynı yağlı gibi görünüyor.
Şuradan yırtalım. Yağlı gibi mi patatesi? Bakayım.
Evet. Bak yağlı gibi görünüyor.
Evet.
Ben şimdi patatesleri koyalım tek tek.
Patatesleri kolay.
Şöyle. Hamburger. Hep bir oyuncağım. Hep böyle bir oyuncak. Aynı gerçekçi gibi patates.
Yere mi düştü Ada?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba beyefendi bey. Ne içerdiniz acaba?
Ee, ben bir tane kola, hamburger istiyorum ve yanında kola olsun.
Ne? Tamam. Ben de yapıyorum.
Ben şuraya
Evet. Ee, bir de eşime istiyorum hamburger ve kola.
Patates olsun mu? Patates olsun mu?
Evet.
Pipet ister misiniz kapakta?
Hamburgeriniz geldi. Hadi Öykü ve Ada. Hamburgerlerinizi yiyin. Oyuncaklarınızı da aldınız.
Evet.
Öykü. Çok güzel, çok gerçekçi duruyor değil mi hamburger oyuncakları?
Bence de gerçek hamburger bilmiyorum.
Ada sence?
Ama bir de poşet olsaydı daha gerçekçi olsaydı olacaktı değil mi?
Evet, çantası mı?
Bir anne şöyle poşeti sayıyorlar ya onu.
Ha, evet, böyle poşetli, doğru.
Onun o, o da olsaydı güzel olacaktı.
Evet.
Tepsi de olsaydı bu tepsi.
Aa, gerçek patates değil mi o? Oyuncak patates mi?